Tavada sadece 5 dakikada hamur yoğurma derdi olmadan çıtır çıtır, efsane bir pizza hazırlamak mümkün mü? Evet, Lezzet Pusulası'nda mümkün. Bu pratik tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sizlere hem pratikliğiyle hem de lezzetiyle sofralarınızın yıldızı olacak bir tarifle geldim. Tavada lavaş pizza. Hamur yoğurmaya, uzun uzun beklemeye son. Sadece 2 lavaşla harikalar yaratacağız. İlk adımımız pizzamıza o eşsiz Akdeniz esintisini katacak sosumuzu hazırlamak. Bir yemek kaşığı biber salçasının üzerine rendelenmiş bir diş sarımsak ekliyoruz. Sarımsağın probiyotik ve antioksidan etkisiyle lezzeti katladığını unutmayın. Yarım tatlı kaşığı kekik ve damak tadınıza göre karabiberle harmanlıyoruz. Karabiberin içerdiği piperin diğer besin maddelerinin emilimini artırırken kekiğin antimikrobiyal özellikleriyle yemeğimize hem lezzet hem de fayda katıyoruz. Üzerine 1,5-2 yemek kaşığı zeytinyağı gezdirip karıştırıyoruz. Zeytinyağı antioksidanlar açısından zengin bir sağlıklı yağ kaynağıdır ve sosumuza muhteşem bir kıvam verir. Sosumuz çok yoğun olursa çok az sıcak suyla kıvamını dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu sos başlı başına bir lezzet şöleni, ekmek banıp yeme isteği uyandırıyor, haklısınız. Sosu hazır ettikten sonra pizzamızı pişirme aşamasına geçiyoruz. Tavamızı ocağa alıp bir tatlı kaşığı tereyağını eritiyoruz. Tereyağı lavaşımızın altına hem eşsiz bir lezzet katacak hem de o beklediğimiz çıtır çıtır dokuyu vermesini sağlayacak bir sır. Eriyen tereyağının üzerine bir adet lavaşı yerleştiriyoruz ve altının hafifçe kızarmasını bekliyoruz. Bu ön kızarma lavaşın lezzetini ve dokusunu zirveye taşıyacak önemli bir adım. Lavaşın altı ısındığında çevirip üzerine hazırladığımız o nefis sosumuzdan bolca sürüyoruz. Ardından rendelenmiş kaşar peynirimizi cömertçe serpiştiriyoruz. Üzerine biraz pul biber ve nane serpmek pizzanıza ekstra bir aroma katacak. Ve tabii ki olmazsa olmazımız sucuk dilimleri. Şimdi sıra geldi ikinci lavaşımıza. İlk lavaşın üzerine yerleştiriyoruz ve tüm pizzayı dikkatlice ters çeviriyoruz. Bu aşamada alt lavaşın ne kadar güzel kızardığını göreceksiniz. Kalan sosumuzu şimdi de bu üst lavaşın üzerine sürüyoruz ve tekrar kaşar peyniri ve sucuk dilimlerini yerleştiriyoruz. Tavanın kapağını kapatıp kısık ateşte peynirler eriyip sucuklar pişene kadar bekliyoruz. Kapak içeride bir buhar ortamı yaratarak peynirin daha hızlı ve eşit erimesini sağlar. Bu pratik ve lezzetli pizza her ne kadar cazip olsa da bazı besin değerleri açısından dikkatli olunması gereken noktalar var. Sucuk, işlenmiş bir et ürünü olup yüksek oranda sodyum, doymuş yağ ve potansiyel nitritler içerir. Bu nedenle hamilelerin, kalp damar rahatsızlığı olanların ve yüksek tansiyon problemi yaşayanların tüketim miktarına dikkat etmesi gerekmekte ve yerine daha az işlenmiş alternatifler, örneğin grilyar tavuk parçaları veya bolca sebze kullanması önerilir.
Lavaş, genellikle rafine undan üretildiği için glisemik indeksi yüksek olabilir ve diyabet hastaları için kan şekerini hızla yükseltebilir. Onlar için tam buğday lavaş seçeneklerini değerlendirmek daha sağlıklı bir tercih olacaktır. Ayrıca peynirin doymuş yağ ve sodyum içeriği nedeniyle porsiyon kontrolü özellikle kalp sağlığı ve tansiyonu için önemlidir. Laktoz intoleransı olanlar laktozsuz peynirleri tercih edebilir. Unutmayın, önemli olan denge ve kişisel sağlık durumunuza uygun seçimler yapmaktır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, sağlıklı ve lezzetli yemekler her zaman mümkün. Afiyetle kalın.